Arkadaşlar merhaba. 10. günün videosuyla karşınızdayız. 10. günün ikinci videosu, ikinci sorusunu açıklayacağız. Öncelikle kelime sorusu olduğunu görüyoruz bunun. Dolayısıyla bu seferlik şöyle yapalım. Kelimelerimizi açıklayalım. Kelimelerimiz nelermiş? Follower. Follow fiilinden gelir follower kelimesi. Nedir? Şöyle bir baktığımız zaman follow takip etmek. Takip etmek fiiline er eklenmiş. Ne olmuş? Takipçi. Hatta s takısı eklenmiş. Takipçiler. Aynı drive fiiline, drive araba kullanmak, sürmek anlamına gelen drive fiiline driver sürücü yaptığımız gibi. S takısını da getirirsek sürücüler, şoförler anlamında kullanılan bir kelime oluyor bildiğiniz üzere. İkinci kelimemiz equipment, ekipman kelimesi arkadaşlar. Bunun da S takısı almış olması gerekiyordu aslında. Şuraya baktığınızda a lot of var çünkü burada çok anlamında ama almıyor. Neden? Çünkü equipment sayılamayan bir isim. Sayılamayan isimler S takısı almaz. Çoğul olmazlar biliyorsunuz. Bir sonraki kelimemiz competition, yarışma, yarışmalar anlamında kullanılan bir kelimedir. Ve son kelimemiz de influencer. Yine bu da bir fiilden gelir. Influence etkilemek, influencer etkileyen kişi, hatta S takısı da almış etkileyen kişiler anlamında. Sosyal medya hayatında artık günümüzde Türkçe'ye de maalesef ki girdi bu kelime. Ve bakalım sorumuza. Sorumuzda acaba hangi kelimeye bir gönderme var? Şimdi özneden başlayıp çevirmeye başlarsak eğer, many people like her posts. Birçok insan onun paylaşımlarını seviyor. Demek ki sosyal medya ile alakalı bir kelime seçeceğiz. She has a lot of, çok nokta noktaya sahip, çok ekipmana sahip diyebilir miydik? Belki sahiptir ama birçok insanın onu sevmesiyle ne alakası var ekipmanın? Gitti. Çok yarışmaya sahip. Bu da anlamsız bir kelime oldu. Tabii ki de kelimeleri bilince ve verilen ipucunu bilince bunlar iyi değerlendirilebiliyor. She has a lot of influencers. Şimdi influencer aslında bu kişinin kendisi oluyor. Sosyal medya sözlüğünde diyelim. Neden? Birçok insan onu takip ediyor. Dolayısıyla birçok insan onun paylaşımlarını beğeniyor. She is an influencer deseydik belki de bu kelime doğru olabilirdi ama bu seferlik olmadı, gitti. Yani sonuç olarak tekrardan cümlemize bakacak olursak eğer, birçok insan onun paylaşımlarını seviyor. O çok takipçiye sahip diyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soru için Adana arkadaşlar. Eğer uygulama dışından takip ediyorsanız uygulama veya web sitesine gitmek için videonun sağ üst köşesinde bir bilgi butonu bulunuyor. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. İyi çalışmalar.